Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Amazon'a yeni başlayan arkadaşların çok fazla kez karşılaştığı, eğer siz de yeni başlıyorsanız büyük ihtimal sizin de deneyimlediğiniz bir hatadan bahsedeceğiz. Your account does not qualify uyarısı. Bu uyarının neden olduğunu, sebeplerine ve çözümlerine değinmeye çalışacağım. Birkaç tanesi de çözüm önerisi vermeye çalışacağım. Ve bizim yaşayıp yaşamadığımızdan da kısaca bahsetmeye çalışırım burada. Biliyorsunuz daha önce Instagram'da olsun, grupların içerisinde ya da eğitimin canlı yayınlarında biz bunu çok fazla kez konuştuk. Kendimize de aslında çözümler bulduk ve e, hayatımıza devam ediyoruz Amazon tarafında. Fakat hala bu sorunu yaşayıp Amazon'da başlangıcı atamayan arkadaşlar olduğundan dolayı bu videoyu çekmek istedim. Şimdi gelelim bu Does Not Qualify uyarısının ne olduğuna. Bu Does Not Qualify uyarısını tanımlamak gerekirse bir ürünü listelediğimizde biz ne yapıyoruz? Ya ürünü direkt listeleyebiliriz. Sell this product yazar Amazon panelimizin içerisinde. Ya ürün kapalıdır. Biz kategori onayı ya da marka onayı almaya çalışırız. Bunun hakkında detaylı video zaten YouTube'da daha önce birden fazla kez videosunu çektim, bulunuyor. Bunu açmak için faturalarımızı yollarız. İsterse fotoğraflarını yollarız. Kategori ya da marka onayını biz istersek Amazon içerisinden izinli talebi oluşturarak Amazon'un bizim iznimizi kabul etmesini bekleyerek devam ettiriyoruz bu süreci. Bunun haricinde bir de not available diye bir şey var. Belki denk gelmişsinizdir buna. Böyle bazı marka ürünlerin tane tane seçilir olanların arasından o ürünleri Amazon artık ürün yollanmasını istemez ve tamamen kapatır. Bu uyarı buna benzemiyor. Evet, bunun gibi yine ürünü satamıyorsunuz. Fakat geçici bir süreyle satamadığınızdan bahsediyor. Hatta burada Amazon hesabınızın uygun olmadığından bahsediyor. Burada uygunluğun ne olduğunu, nasıl uygun hale getirebileceğimiz aslında şaibeli bir konu. Çünkü Amazon burada net bir açıklama yapmıyor. Bu uyarıyı aldıysanız o ürünü satamayacağınızı söylüyor sadece siz. İsterseniz case açabilirsiniz, isterseniz sorabilirsiniz, isterseniz de bunu yapmadan önce Amazon forumlarında daha önce bu soruları soran arkadaşların yayınlarına bakabilirsiniz bu tarafta. Fakat ben size onlarla uğraştırmadan hem sebeplerini hem de çözümlerini anlatmaya çalışacağım. Sorunun sebebi aslında şu arkadaşlar. Amazon'da biliyorsunuz çok büyük bir rekabet var. Senelerdir vardı, her zaman var ve ilerleyen zamanlarda daha da artacak belki bu rekabet. Fakat Amazon bu Q dört dönemi öncesinde de aslında bu uyarıları vermeye başlamıştı. Biz Q dört döneminde bunu geçeceğini düşünüyorduk. Çünkü Q dört yoğun bir zamandır ve iyi satıcıların, profesyonel satıcıların içeride durmasını her zaman ister Amazon. Diğer arkadaşları doğrular ya da herkesi doğrular. Doğrulamaya geçebilenler ürünlerin satışlarını yaparlar. Çünkü milyonlarca satıcıya Amazon'un ihtiyacı olsa da her üründe ihtiyacı yok. Bu tarafta ürünleri satmak istediğimizde biz Amazon tarafında ürünlerin faturalarını ve fotoğraflarını yolladığımızdan bahsetmiştim. Bu uyarıyla karşılaştığınızda sizi bu aşamaya da götürmüyor. Yani siz faturanızı, yetki belgenizi ya da herhangi bir belgeyi Amazon'a sunamayacak hale geliyorsunuz. Bu uyarı diğer arkadaşların satabilmesi ve sizin satamamanız kısmı çok can sıkıcı bir konu. Fakat bu yeni satıcılarla alakalı bir konu. Çünkü bizim kendi hesaplarımızın içerisinde aylık böyle on bin dolar, yirmi bin dolar yapan ufak hesaplarda da aylık yüz elli bin, iki yüz bin, üç yüz bin dolar yapan diğer büyük hesaplarımızda da bu sorunla çok çok nadir karşılaşıyoruz. Yani diğer hesaplara kıyaslandığında hiç denilecek kadar az.
Bu tarafta bu satıcıların aslında analizini yaparken karşılaştığımız aslında bazı başka ülkeler vardı. Pakistan, Filipin gibi. Biz aslında Türklere yapılıyormuş gibi bir izlenim yarattık bu tarafta ama çoğu ülke aslında bunu yaşıyor. Ama Amerikalı arkadaşların daha az yaşadığını da kendimiz gördük. Belki onlar daha kolay bu Amazon ticaretine başlayıp süreci devam ettirdiği için de olabilir. Fakat çözümünden biri az önce söylediğim gibi daha önceden satış yapıyor olmanız. Ya daha önceden satış yapıyor olmanız gerekiyordu ya da yeni başladıysanız da en azından satışa izin verilen markalarla satışa başlamanız gerekiyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim ve bundan da yüzde yüz eminim. Satış yapan arkadaşların Does Not Qualify uyarısı çözülüyor. Çünkü biz bunu eğitimde ilk arkadaşlar Does Not Qualify uyarısını bize söylediği an bir deneyim yaptık. İki tane hesabımız vardı. İkisi de İngiltere hesabıydı. İngiltere şirketiydi ikisi de. İkisi de Türktü. Ve bunların birine koli yolladık ve diğerine yollamadık. Koli yolladığımız ve satışa başladığımız mağazadaki Does Not Qualify uyarısı gelen markalara baktığımızda ve diğerini kıyasladığımızda aralarında uçurum bir fark olduğunu fark ettik. Satışa başlayanın belki de yüzde yetmiş, yüzde seksen Does Not Qualify uyarısı çözüldü arkadaşlar. Bunu biz yapmadık, bir belge sunmadık, bir case açmadık, Amazon'la bir çözüm üretmeye çalışmadık. Burada asıl problemin satışa başlamamak ya da daha az satış yapmak olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarafta belki daha önceden satış yapan arkadaşlar da bu uyarıyla karşılaştı ama ben biz zaten daha önce satış yapmıştık diyebilirler. Orada konuda da haklı olabilirsiniz. O zaman da satış metriklerinizi belki yükseltmeniz sizin için doğru olabilir. Biliyorsunuz her Amazon satıcısı Account Health'te iki yüz puanla başlar. iki yüzün üzerine belki koymaya başlayabilirsiniz. Burada biz iki yüzün üzerine koymadığımız anda da Does Not Qualify'ın uyarısının geçtiğini zaten gördük. Fakat e, asıl çözüm burada satışa başlamak. İkinci bir çözüm daha var. Bu uyarıyı direkt ilk gününden aşmanın asıl yolu. Burada da marka izninin tedariğinin sağlanması sizden. Buradaki asıl bahsettiğim şey yetki mektubunun, Letter of Authorization'ın size sağlanması değil arkadaşlar. Çünkü o mektubu ve o belgeyi de sağlayabileceğiniz yere ve koyabileceğiniz yerde Amazon size izin vermiyor. Yani o uyarıyı gördüğünüzde aslında bir sonraki aşamada belgeleri yüklemeniz gerekecek. Yine belki ekran görüntülerini buraya koymuşuzdur. Bu tarafta yetki belgesi değil de markanın direkt Brand Registry paneline Amazon'da kayıtlıysa eğer sizin merchant tokeninize, yani Amazon'daki bu kodunu sizin T C kimliğiniz gibi düşünün bunu. Seller hesabınızın bir tane kodu bulunuyor. Bu koda markadan direkt izin verilirse bu Does Not Qualify uyarısı çözülüyor. Fakat yeni başladıysanız bir marka anlaşması yapıp da o markanın Brand Registry panelinden size izin veriyor olması çok düşük bir ihtimal. Ee, şöyle söyleyebilirim, yaklaşık otuzdan fazla marka anlaşmamız bulunuyor ve bunların hiçbiri Brand Registry panelinden bize izin vermedi daha önce. Verenler var, veren markalar da var. Ama bizim anlaştığımız ve çalıştığımız markalarda bu denk gelmemişti mesela. Size denk gelmeyebilir. Yani bunun pazarlığını yapan arkadaşlar var. Size sadece markalı ürünleri marka yetkilisi olarak satabileceğinizi ve Does Not Qualify uyarısına hiçbir zaman takılmayacağınızı söyleyen arkadaşlar var. Fakat her marka anlaşmasında bu mümkün değil maalesef. Yani sürdürülebilir bir yol değil. Onun yerine ufaktan da olsa satışa başlamak asıl çözüm bence. Çünkü satış yapan hesaplarda tekrar tekrar söylüyorum ve bunun altını net çiziyorum.
Satış yapan hesapların Does Not Qualify uyarısı büyük bir çoğunlukla kalkıyor. Evet, hala devam ediyor ama sizin ihtiyacınız olan ürünlerin, satmak istediğiniz ürünlerin çoğu Does Not Qualify uyarısı değil de marka onayı istiyor. Marka onayını çözmek bizim için zaten çocuk oyuncağı. Yine videonun başına söylemiştim biliyorsunuz. Videosunu izleyip bakabilirsiniz. Bunun için bir eğitim almanıza gerek yok. Faturasını yollayarak Amazon'a sorunu çözebilirsiniz. Bu konuyu açmışken yine tekrar şundan bahsedelim. Bazı ürünlerde biliyorsunuz, hatta genelde biz on tane faturayı yollardık Amazon'a ve durumu çözerdik. Bundan sonra artık bazı ürünlerde Amazon ürünlerini, yani Amazon faturası sunacaksanız eğer en az elli tane olması gerektiğini söyleyebilir Amazon size. Bunu belki denk gelmişsinizdir. Bazı ürünlerde en az yüz tane toptancı faturası almanız lazım gibi bir seçenek de sunabiliyor. Bazı markalarda ise tedarik sitelerinden alınan faturanın değil de onun distribütöründen ya da toptancısından ya da yetkili satıcısından ürünü temin etmiş olmanızı isteyebilir. Nadir karşılaşılan durumlardır. Genel olarak hala on adet faturayla durumu çözebiliyorsunuz. Fakat burada niye anlıyoruz? Bir, Amazon faturası hala geçerli. Bunu yine yakın zamanda suspend ile alakalı bir videoda konuşuruz isterseniz zaten. Amazon faturasının geçerli olduğunu kendimiz deneyimledik ve test ettik. İsterseniz siz de test edebilirsiniz zaten. Marka onayı konusunda zaten hiçbir problem yoktu. Suspendler konusunda da problem yok. Buna da işte artık altını çizerek kendimiz deneyimlemiş olduk. Bir hesapla değil, iki hesapla değil, onlarca hesapla denedik bunu. Ve bunda bir problem yok. Aynı zamanda ürünlerin satışıyla alakalı bir problem yaşadıysanız eğer, faturaları sunarken yetkili distribütör faturası, yetkili satıcıların faturasının aslında Amazon tarafında bazı markalarda aslında daha geçerli olduğunu da anlamış olduk. Çünkü bazı markalar öyle herhangi bir tedarik sitesinden ürünü alıp da faturasını Amazon'a sunup onun izni almanızı istemiyor. Buna da bir çözüm bulmuşlar sanırım. Fakat bunun gibi olmayan bir sürü marka var. Hala arbitraj yapmaya devam edebilirsiniz. E, yetki mektubu isteyen, yetkili satıcıdan fatura isteyen ürünleri satmak da bizim için yine güzel bir seçenek. Çünkü onun distribütörünü, toptancısını bulabilmek bizim için kolay. Yeni başlayan arkadaşlar için belki zor olabilir bu süreç ama yine adım adım ilerlendikçe bunların tedarikçilerini bulmak o kadar zor değil. Onların faturalarıyla da marka onayları alabilirsiniz. Yani Does Not Qualify uyarısı kısaca böyleydi. Bunu çözmek istiyorsanız ya marka anlaşması yapıp o marka anlaşmasının size Brand Registry panelinden izin vermesini beklemeniz gerekecek. Ya da benim gibi ilk çözümü hemen hızlıca harekete geçirip ufak tefek marka onayı almadan sizin satabileceğiniz ürünleri tekrardan gönderebilirsiniz. Bunun dışında private label ürünlerinde böyle bir problem yok. Private label yapabilirsiniz. Bizim için işimize gelir. Arbitraj ve wholesale tarafında, marka anlaşmaları tarafında rekabetten sıyrılmış olursunuz. Bizimle rekabet etmemiş olursunuz. Diğer tarafta Çin arbitrajı yapabilirsiniz. Ne kadar önermesem de isterseniz onu yapabilirsiniz. Onda fatura onayı vesaire gibi şeyler yok. Ama Does Not Qualify uyarısını çözmek istiyorsanız elinizde sağlam bir faturanın olması gerekecek ilerleyen zamanlarda.
E, onun öncesinde de ufaktan da olsa satışa başlamanız gerekecek. Zor olan taraftan giderseniz rekabetin daha az olduğunu da göreceksiniz. İlerleyen zamanlarda da büyük ihtimal hem arbitraj tarafında bir azalma olacak. Arbitraj satıcılar için güzel bir e, aslında haber bu. Onun haricinde de wholesale tarafı, distribütör tarafı, marka anlaşmaları tarafında da rekabet daha fazla artacak gibi duruyor. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.